Geçti canım. Geçti.
Rüzgar. Bak ne getirdim abicim. En sevdiğin kutun. Burada da en sevdiğin taşlarım var.
Taşlarım, taşlarım, yeşil kutum, taşlarım.
İyi misin? Artık üzülmüyorsun değil mi abicim?
Ben çok üzüldüm abicim. Kalbim çok üzüldü. Niye vurdu sana? Vurmasın sana.
Rüzgar. Biz o abiyle çok yanlış bir şey yaptık. Ama sana söz veriyorum bir daha öyle bir şey olmayacak.
Söz mü abicim? Bin kere söz mü? Bin.
Bin kere söz. <laughs> Hadi gel bir kucak. Şimdi.
Abicim ben komutana selam vereceğim. Komutana selam vereceğim. <laughs>
Tamam ver bakalım. Ama sonra yanıma gel tamam mı?
Olmaz sonra da taş toplayacağım, taş.
Özgür yaran kanıyor. Fırsat bu fırsat Sera.
Ben hemen ilk yardım setini alıp geliyorum.
Sera gerek yok.
Hayatta olmaz komşum, ben o seti kullanacağım. Günü bekliyorum. Hatta benim dikiş setim de var, eğer şeyse orayı dikerim öyle. Tamam, bekle burada.
Niye kavga ettiniz?
Bunu sevgiline sorsan daha iyi olur.
Ben sana soruyorum.
Ben de anlamadım. Soruyu bahane edip üzerime geldi. Zaten dünden beri ne desem gocunuyor. Belli yani kavga etmeyi kafasına koymuş.
Biliyorum bazen gereksiz kıskançlık yapıyor işte.
Belki de sadece kıskanç değildir.
Nasıl yani?
Evet hemşire hanımcığım, boş durmuyoruz, çalışıyoruz, yarayı temizliyoruz. Dikişi hazır hale getiriyoruz.
Doktorculuğun sırası değil hadi.
Bunu da böyle videosunu izlemiştim, böyle döküyorlar oksijenli su.
Yani ben çok dikişlik bir şey olduğunu zannetmiyorum ama yine de şunu bir yapalım.
Gerek yok. Gerçekten sağ ol.
Rüzgar seni böyle mi görsün? En azından temizlememe izin ver. Ben yavaştan gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.